Abi ya.
Yaralılar yerde miydi peki?
Yerdeydi abi. Bir tanesi zaten polis herhalde.
Kaç kişiydiler?
Kafasından vurulmuştu zaten.
Hı hı.
O kadar. Bir de kaldırdılar götürdüler.
Polis miydi vurulan?
Polisim diyordu. Evet.
Sivil miydi peki? Resmi?
Sivildi.
Ee, neyden çıkmış kavga biliyor musun?
Vallahi hesap istemişler. Vermemişler herhalde o yüzden.
Yüksek mi gelmiş hesap?
Bilmiyorum abi vallahi onu. Sadece hesabı niye vermedin o kadar. Evet.
Peki.
Önüme geçme, önüme geçme.
Herkes birbirini korur biliyorsun.